Kanal D ekranlarının sevilen dizisi Uzak Şehir, sadece hikayesiyle değil, set arkasıyla da gündeme damga vuruyor. Mardin'in kadim taş sokaklarında geçen bu dramatik aşk hikayesi, her hafta milyonları ekran başına kilitlerken, dizinin iki başrol oyuncusu arasındaki soğukluk konuşulmaya devam ediyor. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba, dizide birbirine zıt ama aynı zamanda derin bir bağla bağlı olan Alya ve Cihan karakterlerine hayat veriyorlar. Dizideki bu tutkulu ilişkileri sayesinde birçok hayran, gerçek hayatta da çok iyi anlaşıyorlar düşüncesine sahipti. Ta ki Mardin sokaklarında dolaşan söylentiler bu algıyı tamamen tersine çevirene kadar. Dizinin çekimlerinin başladığı ilk haftalarda her şey oldukça profesyonel görünüyordu. Mardin merkezdeki Artuklu sokaklarında, Dara Antik Kenti'nde ve Midyat'ın taş evlerinde çekilen sahnelerde oyuncuların uyumu göze çarpıyordu. Hatta sosyal medyada bazı izleyiciler "Gerçekten sevgililer mi acaba?" yorumları yapmaya başlamıştı. Ancak üçüncü haftadan itibaren setteki hava yavaş yavaş değişti. Özellikle dizinin dördüncü bölümünde Alya'nın Cihan'a geçmişin hesabını sorduğu o ikonik mezarlık sahnesinde Sinem Ünsal'ın doğrudan yönetmene giderek Ozan Akbaba'nın sahne içinde doğaçlama davranışlarından rahatsız olduğunu söylediği konuşuluyor. Bu konuşma sette duyulan ilk gerilim kıvılcımıydı. Sahne sonrası Sinem Ünsal, karavanına geçerken senaryo dışı bir şey kabul etmiyorum dediği ve makyaj ekibinden birine gözyaşları içinde içini döktüğü söyleniyor. Aynı günün akşamında Ozan Akbaba'nın yapım ekibiyle kısa süreli bir toplantı yaptığı ve ben oyunculuğa duyguyla yaklaşırım, doğallık isterim, herkesin tarzı aynı olmak zorunda değil dediği kulislerde konuşulan detaylardan biri. Bu olayın ardından set düzeni de değişmeye başladı. Öncesinde birlikte yapılan okuma provaları yerini ayrı ayrı sahne hazırlıklarına bıraktı. Özellikle altıncı bölümdeki Kervansaray sahnesinde ikili arasında yalnızca sahne sırasında konuşulduğu, çekim sonrası hiç diyalog kurulmadığı bildiriliyor. Hatta o sahnede kamera arkasında çıkan kısa bir gerginlik nedeniyle yönetmenin "İsterseniz sahneyi başka bir güne alalım" dediği ve Sinem Ünsal'ın kararlı bir şekilde "Hayır, bir daha aynı duyguya giremem, çekelim bitsin" diyerek sahneyi tamamladığı söyleniyor. Bir diğer çarpıcı gelişme ise sekizinci bölümün çekimleri sırasında yaşandı. Alya'nın Cihan'dan uzaklaşmak için bavulunu toplayıp taş sokaklarda yürüdüğü o meşhur sahnede yönetmen ikiliden birkaç doğaçlama cümle eklemelerini istedi. Sinem Ünsal bu talebe karşılık senaryo dışına çıkmamaya karar verdim diyerek yanıt verdi.
Bu açıklama sete bir anda sessizlik getirdi. Ozan Akbaba'nın ise bu sırada kameradan uzaklaştığı, ekiple kısa bir süreliğine karavanda toplantı yaptığı iddia edildi. Yine aynı gün, Mardin merkezdeki bir kafede mola veren oyuncular arasında da dikkat çeken bir durum yaşandı. Tüm ekip aynı mekanda toplanırken, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın farklı masalarda, farklı gruplarla oturması bazı hayranların da dikkatini çekti. Orada bulunan birkaç genç sosyal medyada, "Set ortamı soğuk, göz göze bile gelmiyorlar" yorumlarını yaptı. Dizinin sosyal medya hesapları da bu mesafeyi adeta gözler önüne seriyor. Başrollerin henüz tek bir ortak paylaşım yapmamış olması hayranların tepkisini çekmeye başladı. Özellikle son haftalarda neden birlikte story atmıyorlar ya da dizideki aşk sadece senaryo mu gibi yorumlar giderek artıyor. Yapım ekibi bu durum hakkında sessizliğini korurken bazı set çalışanları aralarındaki mesafe profesyonellikten ibaret açıklamasını yapıyor. Ancak kamera arkasında çalışan birkaç teknik personelin bazı günler sahne atmosferi çok geriliyor, araya girmek zorunda kalıyoruz dediği de kulislerde konuşulan detaylar arasında. Dizinin yönetmeni ise bu konuda oldukça dikkatli. Son beş bölümde Alya ve Cihan karakterlerinin karşı karşıya geldiği sahneler günün farklı saatlerine yayılarak çekilmeye başlandı. Hatta bazı sahneler kurguda birleştirilerek aynı mekanda olmadan çözülüyor. Bu da izleyiciler tarafından fark ediliyor ve neden artık yüz yüze sahneleri azaldı soruları gündeme geliyor. Diziye yeni katılan konuk oyuncular bile bu gerilimi fark etmiş durumda. onuncu bölümde Cihan'ın kuzeni rolüyle diziye katılan oyuncu, bir röportajında sahne içinde harika bir uyumları var ama sette herkes biraz dikkatli davranıyor. Kimse haddini aşmak istemiyor ifadelerini kullanarak bu mesafeyi dolaylı yoldan doğruladı. Şu an için hem Sinem Ünsal hem de Ozan Akbaba'dan herhangi bir açıklama gelmiş değil. Ancak kulis bilgilerine göre yapımcıların ilerleyen bölümler için alternatif çekim planları hazırladığı, gerekirse karakterlerin sahnelerinin azaltılabileceği konuşuluyor. Tüm bu gelişmeler gösteriyor ki Uzak Şehir sadece bir dizi değil, aynı zamanda ekran arkasında da büyük bir hikaye barındırıyor. Mardin'in kadim şehir havası, taş duvarların ardındaki gizli hikayeler ve bu iki güçlü oyuncunun arasındaki gerilim, diziyi hem sahnede hem kuliste gerçek bir drama haline getiriyor. İzleyici bu büyüleyici hikayeye odaklanmışken, kamera arkasında sessiz bir savaş sürüyor olabilir.
Belki de dizinin en çarpıcı hikayesi, henüz hiçbir senaryoya yazılmamış olan bu gerçekliktir. Uzak Şehir dizisinin gelecek bölümleri heyecanla bekleniyor. Gerçekçi bir hikayeden uyarlanmış film, insanlar tarafından severek izleniyor. Alya ve Cihan'ın uyumu ve gelecek bölümlerin merak uyandırması diziye başka bir renk katıyor. Uzak Şehir hayranları, Alya ve Cihan arasında ayrım yapmazken, gelecek bölümlerde aralarının iyi olmasını temenni ederiz. Daha fazla ve bu tarz videolar için videoyu beğenebilir ve set arkası daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler dileriz.